Canım.
Canım.
Uyandın mı? Günaydın.
Günaydın, uyandım. Bana bak kız, sen şimdi bütün gece nöbet tuttun, yoruldun, yat uyu tamam mı? Dinlenirsin biraz. Ben işe gidiyorum, geç kaldım. Alo. Taksi! Please. Hı? No, I must be at the Sydney Theatre in 10 minutes. Hı hı. Yes, yes, yes canım. They are waiting for me. Hurry up please. Please, please.
Yakalayamayabilirsen üzülme sen. Hayatın olmuş işler güçler. Ne kadar da tatlı bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar da değişik bir o kadar ilginç. Yakalayamayabilirsen üzülme sen.
Hello, this is Ahmet Kural.
Ahmet ne haber? Zeki ben.
Hangi Zeki yavrum?
Zeki Demirkubuz ya.
Lan yürü git. Beni mi işletiyorsunuz lan? Lan ne var lan, ne var lan? Allah'ım ya Rabbim ya, ne var lan? Ananı. Zeki abi, Zeki abi kusura bakma ya. Arkadaşlar arada sırada işletiyor da. Kusura bakma.
Benim değil Ahmetciğim ya. Bak ne diyeceğim. Ya neresi orası? Çekimde misin sen? Çalışıyor musun?
Evet abi çalışıyorum. Hayırdır abi?
Sizin şu filmi izledim ya. Erol ile Selahattin'i.
Vallahi mı? Nasıl buldun?
Nasıl bulacağım ya? Yarak gibi film. Hiç mi okumadınız oğlum senaryoyu?
Öyle mi diyorsun?
Film kötüydü de siz bayağı iyiydiniz ama. Neyse boş ver şimdi filmi. Ben yeni bir filme başlıyorum. Seni de düşünüyorum. Öğlen ofise bir uğrasan da konuşsak.
Abi ben biraz uzaktayım ya. Sürer bayağı.
Ne kadar sürer?
Uçakla 16 saat abi. Avustralya'dayım ben. Bir de ben oyunculuğu bıraktım abi.
Yapma ya. Yazık olmuş. Neyse görüşürüz o zaman. Kararını değiştirsen ara beni, tamam mı?
Tamam abi. Saygılar abi. Kesin Murat Cemcir arayacak bu şimdi.
Rezan. Şu Cemcir'i bir arasana ya.